Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca 24 saat boyunca her şey mor videosu çekiyorum. Bence eğlenceli bir video olacak. Şimdi bence başlayalım. İlk başta bir duşa gireceğim. Şu köpüğü bırakayım. Ay. İlk başta bir duşa gireceğim. Evet. Şöyle şunu da koyalım. Duşa girelim mi? Ay, üstümü değiştirmeden niye duşa giriyorum ben ya? Arkadaşlar ben mor bir havlu bulamadım. Üzgünüm ama ben mor bir havlu bulamadım. Şimdi şunu şöyle şuraya koyalım. Evet. Şimdi hemen gelelim bakalım şuraya. Bu da şampuan. Arkadaşlar dediğim gibi yine ben mor şampuan da bulamadım. Neyse hemen başlayalım. Evet. Evet. Bence bu kadar duş yeter bence. Neyse şunu yerine koyalım. Şimdi bornozumuzu giyelim. Evet. Şimdi hemen gidelim elbisemizi giyelim. Ben ay bunu giyiyorum. Ben arkadaşlar bunu giyeceğim ben video boyunca. Ya video boyunca derken hani onları boşuna mı getirdim? Boşuna mı aldım? Hayır. Onları da bir ara giyerim. Fırında açık kalmış ya. Evet. Şimdi güzelce bir bakım yapalım. Krem sürelim ellerimize. Biraz da şundan. Şunu sürelim, evet. Şimdi yemeğimi hazırlayalım. Arkadaşlar ben mor yiyecek olarak sadece bunu buldum. Diğerleri işte meyve, abur cubur, reçel işte. Şimdi hemen şunu yapalım. O pişene kadar hatta ben bir karıştırayım hemen. Evet, biraz karıştıralım. Evet, bence bu kadar yeter. Evet, bu pislendiği için şunu şuraya. Yemeğimiz piştiği için hemen koyalım. Evet, mor çayımız da var. Yani mor kahvemiz de var. Aslında mor değil tam olarak. Sadece işte şey. Şunu koyalım. Evet. Bakalım.
Evet. Evet. Bunu yedik. Bunu koyalım. Biraz da kahve içelim. Evet. Bunlar kirlendiği için oraya sonra yıkarım. Evet, şimdi biraz bakım yapacağım. Az önce bunlardan falan sürmüştüm. Şimdi saçma falan bakım yaparım. Şunu da şuraya koyalım hemen. Ay. Evet. Şimdi hemen biraz bakım olsun. Ben de o zamana kadar laptopla uğraşayım. Laptopla oynayayım gibi bir şey. Ay. Sonra da şeyimi çıkartırım. Evet. Evet. Evet, ben ama buna köpeğime yemek vermeyi unuttum. Hemen verelim bakalım. Biraz da şu topla oynatalım. Evet. Şimdi şu kemikle oynatalım bir de. Gel bakalım, gel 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 gel. Kemik yediremeyiz. Çünkü boyalı olduğu için. Evet, bu da yemeğini yediğine göre ben şu maskemi çözeyim o zaman. Hemen. Üf ya, şunu giymeyeceğim. Ha. Şöyle. Evet. Evet, maskemizi de çözdük. Şimdi biraz saçımıza bakım yapalım yine dediğim gibi. Biraz şundan sıkalım. Arkadaşlar ben mor bir sprey buldum. Bakar mısınız, biraz mora benziyor. Biraz da pembe andırıyor. Evet, şimdi biraz saçımızı tarayalım. Evet. Düzleştirelim biraz. Evet. Biraz da saç kurutma makinesiyle kurutalım. Çünkü kurutmadık. Banyo yapmıştık. Evet. Kapatalım şimdi. Kapat. Heh. Şimdi biraz kitap okuyalım. Evet. Evet. Bu kadar kitap okumak yeter. Hemen koyalım. Şimdi biraz resim çizelim bence. Alalım şunu. Evet. Ay.
Evet, güzel bir resim çizdim. Bu kadar yeter. Şunları da yerine koyayım bakalım. Evet. Şimdi meyve falan yiyeyim. Abur cuburlarım da vardı. Onlardan yiyeceğim. Evet, onlardan yiyeceğim. Evet, şimdi dolabı açalım. Ay. Şöyle. Reçeli de kahvaltıda yemedim. Şimdi yiyorum. Çok akıllıyım ben ya. Değil mi arkadaşlar? Bayağı akıllıyım. Evet, dolapta bir şey kalmadı. Artık bugünlük böyle idare edeceğiz. Hiçbir şey yemedim. <laughs> Şimdi hemen şunlardan bir tane yiyelim bakalım. Kahvede koyayım, evet. Olsun artık reçeli de şimdi yiyeceğiz. Ne olmuş yani? Ben doymuştum ama yani. Evet, şunu da yiyelim. 3. Evet. Şimdi üstünü yedik. Şimdi bu kek, cupcake işte. Hoppa, yedik. Şimdi bunları yerine atalım. Evet, şimdi ne yapalım? Mesela. Buldum. Şu elbiseleri deneyelim. Benim en sevdiğim şu anki üstümdeki oldu. Gidelim. Bence bu bana hiç yakışmıyor. Arkadaşlar bu arada hani bu mor değil pembe mavi gibi. Şu ayakkabısı falan şuraları falan mor olduğu için aldım bunu. Yakışmadı diğerine. Ay çok yakıştı. Bu çok güzel. Ben bunu çok sevdim. En sevdiğim şu oldu ama. En sevdiğim bir dakika. Heh, işte bu oldu. Şunları da yerine koyalım bakalım. Ay şurada aşağıda. Evet. Şimdi ben yine bir laptopa bakalım. Hemen şöyle elimize alalım, oturalım. Aa, bu çok güzel. Ha, aşık oldum, çok güzel var. Çok güzel. Aa, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar çok güzel dediğim şey de böyle laptopta çok güzel bir şey gördüm. Size gösterebilirsem gösterebilirim de gösteremiyorum. Çok güzeldi ama ya. Neyse şunu yerine koyalım. Bu arada ay yattım be. Heh, bu arada üf, yatmadan duramıyorum. Şöyle. Arkadaşlar şimdi bakar mısınız, bu ne biliyor musunuz? Bu ışık saçıyor. Gece olsun yatarken size gösteririm. Canım sıkıldı. Ay tuvaletim geldi, bir tuvalete gideyim de. Şimdi bu puanı evet.
Evet. Bunu kapatalım. Elimizi de yıkayalım. Sabun, ay şampuan oldu. Sabun sıkalım. Şöyle elimize de elimizi. Evet. Şimdi çeşmeyi açalım bakalım. Ay buranın çeşmesi. Evet, ellerimizi yıkayalım güzelce. Kapat. Ay. Heh. Evet. Çok güzel. Oldu. Çiçeğimizi sulayalım diyeceğim de sulama şeyi yok. <laughs> Neyse gel köpüş. Aslında bunun adı köpüş değil. Adını bilmiyorum. Adını koymadım. Daha yeni aldım çünkü. <laughs> Yani şu an adını düşünüyorum. Pamuk olabilir ama bu erkek olduğu için pamuk bence olamaz. Neyse şöyle bir şapka takalım. Evet, oturalım bakalım. Ah canım sıkıldı. Gel şunlarla oynayalım. Gel. Sen biraz bakım yapalım mı sana? Hoppa. Köpüşü. Bakım yapıyoruz sana, gördün mü? Kapatalım. Açalım. Tarayalım, tarayalım. Tüylerini tarıyoruz. Evet. Çünkü çok güzel kokuyor. Oh mis gibi. Neyse biraz çizgi film izleyelim o zaman. Sana be. Ha, açılıyor. Koymuşsun. Kız ne oldu ya? Kedi gördü hemen şey yapmaya başladı, bağırmaya başladı, havlamaya başladı. Hav hav hav. Hav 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 hav. Tamam tamam kurtaralım tamam. Kapattık. Tamam. Ay. Ay. Ay yatmıyoruz. Dur şöyle. Şöyle koyalım sana bakalım. Evet, gece oldu. Arkadaşlar size hatırlatayım. Bunun yandığını gösterecektim size. Şöyle. Bakar mısınız? Çok güzel aydınlatıyor. Neyse şimdi açık kalsın yatarken. Gece lambam açık kalsın, o değil de. Şunu kapatayım. Kapatamıyorum. Heh, gece lambamı açtım. Evet arkadaşlar. Şimdi bugünlük bu kadardı. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşürüz. Ben de zaten şimdi yatacağım. O yüzden bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın.